Peugeot Bipper termostat değişimi. Evet, gördüğünüz gibi termostat çok zor bir yerde. Buna ulaşmamız için öncelikle akünün alt tablasını söktük. Hava filtresi yatağını, hava filtresini söktük. Daha rahat çalışabilmek için. Yine turbodan gelen hortumu söktükten sonra şu aşağıda gördüğünüz gibi şurada 4 tane somunumuz var. Altta da var. Bunları da alacağız. Şu iki hortumu sökemedik. Bunu bir dışarıya aldıktan sonra iki hortumu da çıkaracağız ve değiştireceğiz. Termostatı niye değiştiriyoruz? Yeni termostatımız burada. Üzerinde her şeyi, okuyucusu, ısı sensörü. Evet, içinde termostat görüyorsunuz. Niye değiştiriyoruz termostatı? Araçta ısınma problemi var. Yani hararet göstergesi sabit kalmıyor. Sürekli hareket halinde. Yani araç hızlı giderken hararet düşüyor. Yavaşlığında tabii doğal olarak önden rüzgar almadığı için hararet normal yerine geliyor. Biz bunu sabitlememiz lazım. Hararetin sabit orta durması lazım. Bizim aldığımız termostat 83 derecelik bir termostat. Termostatı sökerken dikkat etmemiz gereken şu hortumu çıkarmak. En çok uğraştıran hortum bizi bu oldu. Bunu yukarıya falan çektirmiyorsunuz. Beyaz kısmı aşağıya iyice bastırmanız lazım hortumun çıkması için.